Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi sekiz Şubat Pazartesi akşam on buçuk sularındayken kısa vadeli günlük değerlendirmelerimizi altın, gümüş, dolar, borsa, bitcoin tarafına yapmaya çalışacağız. Evet, en son yaptığımız analizde arkadaşlar üç gün önce Perşembe günüydü. Ons altında bin dokuz yüz yetmiş üç hedefi geldi. Oradan inanılmaz bir düşüş geldi demiştik. Ancak bin dokuz yüz on beş üzerinde kaldıkça da o gün için yön yukarı demiştik. Gram altında sekiz yüz yetmişler test edildi. Hatta şok ile beraber dokuz yüz yirmilere kadar gittik demiştik. Ancak ons ve dolardaki geri çekilmeyle alt desteğe yani sekiz yüz altmışlara doğru e, gidiyoruz. Bu seviye üzerinde kaldıkça da yedi yüz doksan sekizden başlayan yükseliş trendi devam eder demiştik. Şimdi e, Cuma günü analiz yapamamıştık ama bunun üzerinden yine gitmeye çalışalım. Evet, burada baktığımız arkadaşlar inanılmaz bir hareket olduğunu gözlemliyoruz. Perşembe günü bin dokuz yüz yetmiş beşlere gittik. Sonrasında da bin sekiz yüz seksenleri de görmüştük. Sonrasında Cuma günü bin dokuz yüz yirmiler, sonrasında da bin sekiz yüz seksen ikiler arasında gezdik. Yani bu hareketlerin ben anormal olduğunu düşünüyorum. Buradaki hareketler e, piyasayı e, yani küçük yatırımcı özellikle yanıltabilecek hareketler olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yani bu hareketler çok normal değil. E, dolayısıyla burada eğer bin sekiz yüzlerden e, alım yapan arkadaşlar varsa şu destek çizgisi yani arkadaşlar yarın için bin sekiz yüz doksan beşlerden e, kabaca geçecek veya bin sekiz yüz doksan sekizlerden geçecek. Bu seviyeye baktığımda bu seviyenin üzerinde kaldıkça devam edilebilir. Ancak burada daha kısa vadeye baktığımda arkadaşlar şuradaki trend çizgisinin bizim cuma günü kırıldığını ve bin dokuz yüz üçlerin altında bir kapanış yaptıkça sıkıntılı bir bölgede olduğumuzu düşünüyorum. Şu an bin dokuz yüz üçler civarındayız. Yine bizim şuradaki Fibo seviyelerinden de bir destek alırsak, evet bin dokuz yüz üç seviyesi bizim için önemli. Bu seviyenin üzerinde kalmaya devam etmeliyiz ki trendi devam ettirebilelim. Burada baktığımda iki gün boyunca yani arkadaşlar baktığımızda çarşamba günü sonuna kadar bin dokuz yüz üçlerin üzerinde kalmaya devam etmeliyiz ki burada e, trendin tekrardan yukarı doğru dönmesi sağlanabilsin ve bin dokuz yüz otuzlar söz konusu olsun. Ancak ben burada bin dokuz yüz üçten e, benim teknik analiz sistemime göre bir e, düşüş sinyali oluştu ve ben bunu cuma günü burada işlemek istiyorum. Ons altın sinyal tablosuna en son bin sekiz yüzden başlamıştı ve bin dokuz yüz üçlerden bir düşüş trendinin başladığını düşünüyorum analiz sisteminde. Eğer iki gün boyunca bin dokuz yüz üçlerin üzerinde kalırsa yeniden yükseliş trendi için beklemede kalacağız. Zaten o noktadan sonra da bin sekiz yüz seksen ikilere kadar gelmiş durumda Cuma günü. Bugün de yine bin sekiz yüz doksan birleri görmüş. Yani çok sağlıklı hareketler yok arkadaşlar. Bunun sebebini bilmiyorum söyledim mi? Ama benim düşüncem arkadaşlar burada hem savaş gerilimiyle beraber yukarı gitmek isteyen bir ons altın var. Hem de bunu engellemek isteyen bir güç var arkadaşlar. Bu A B D piyasaları olabilir.
E, ikinci bir durumda yine Rusya'nın arkadaşlar altın rezervlerini satıp e, likidite sıkıntısını geçmeye çalıştığını düşünüyorum. Dolayısıyla burada da altın satmak istemesiyle beraber aşağı ani hareketler, yukarı doğru tekrardan e, toparlama çalışmaları oluyor. Dolayısıyla buradaki hareketler savaş durumu hareketleri. Dolayısıyla burada analiz yapmak gerçekten zor ama ben bin dokuz yüz üçlerin üzerinde mi altında mı olacak e, diye takip etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Şu an için e, arkadaşlar bin dokuz yüz üçlerin altında bin sekiz yüz seksenlere kadar bir pay vardı. O payı arkadaşlar şu trend çizgisiyle beraber aldı. Eğer biz bin sekiz yüz doksan beşlerin alt, e, altına gelmezsek yine de buradaki düşüş trendini, e, demin size söylediğim bin dokuz yüz üçten başlayan düşüş trendini sadece buraya kadarmış, bin sekiz yüz seksen beşlere kadarmış dememiz için şu noktadan sekmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu noktadan sekip sekmeyeceğini iki gün üç gün içerisinde anlayacağımızı düşünüyorum. Ancak ben şimdilik e, ons altında biraz köşede kalmada e, taraftarım. Onu söylemek istiyorum. Peki gram altın tarafına geçtik. Gram altın tarafına geçtiğimizde arkadaşlar burada baktığımızda e, yine özette de söylediğimiz gibi sekiz yüz altmışlara doğru gidiyoruz demiştik arkadaşlar. Baktığımızda ve sonrasında da Cuma günü sekiz yüz otuz dörtlere kadar arkadaşlar burada bir geri çekilme geldi ve düşüş trendi bence Cuma günü de gerçekleşti arkadaşlar diyebiliriz. Hangi seviyeden? sekiz yüz arkadaşlar sekiz yüz altmışlar seviyesinden, bakın bu seviye üzerinde kapattıkça yedi yüz doksan sekizden başlayan yükseliş trendi devam eder demişiz. Ben sekiz yüz elli beşlerden bir düşüş trendinin başladığını düşünüyorum. Bu noktadan da yine Cuma günkü gram altın sinyal tablosunda bunu işlemek gerekiyor. Evet, düşüşü sekiz yüz elli beşlerden olduğunu düşünüyorum. Kaydettik arkadaşlar ve şimdi tekrardan dönüp biraz daha derinlemesine bakalım. Evet, indikatörlere baktığımızda arkadaşlar burada hareketin zayıf olduğunu görsem de yine e, burada e, arkadaşlar yine de buradaki hareketin aynı şekilde ons altında olduğu gibi e, çok büyük düşüş trendi yok diye gözlemleyebiliriz. Şuradaki yedi yüz doksan sekizden başlayan arkadaşlar yükseliş trendimiz burasıydı. Evet, şuradaki trend çizgisini alırsak biz bu trend çizgisi üzerinde kalmaya çalıştıkça bizim dip seviyemiz şu an aslında sekiz yüz elli beşten başlayıp sekiz yüz otuz dörtlerde bitmiş olabilir. Bunun içinde yine arkadaşlar size söyleyeceğim nokta sekiz yüz elliler elli beşler üzerinde iki üç gün boyunca kalması gerekiyor ki yeniden yükseliş trendine geçebilsin. Burada arkadaşlar dar bir kanal içerisinde sıkışıp kaldık. sekiz yüz altmış dört ile biz sekiz yüz kırk beş bölgesi arasında Ben birkaç gün boyunca hareket edeceğimizi düşünüyorum. Bu bölge içerisinde gram altın dalgalanacak. Ancak ben dediğim gibi benim analiz sistemime göre sekiz yüz elli beşlerden sonra burada ben birazcık negatifim. Dolayısıyla sekiz yüz elli beşlerden sonra bir iki gün izlemek istiyorum analiz sistemime göre değerlendirdiğimde. Peki özetimizi yapalım. Ons altında bin dokuz yüz üçten Cuma günü düşüş sinyali oluştu. Ancak anormal hareketler var. bin dokuz yüz üçler üzerinde iki üç gün kalabilirsek yeniden yukarı dönebiliriz ve, ve bu düşüşün dibi bin sekiz yüz seksen beşler olur. Yani şu anki oluşan trendin demek istiyorum. Destek bin dokuz yüz üç arkadaşlar. bin dokuz yüz, bin sekiz yüz doksan, bin sekiz yüz seksen beş. Direnç ise bin dokuz yüz on beş, bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz yirmi beş, bin dokuz yüz otuz çok önemli bir bölge. bin dokuz yüz kırk, bin dokuz yüz elli diye gidiyor. Peki gram altında sekiz yüz elli beşten sekiz yüz altmış demiştik ama ben analiz sistemime göre değerlendirdiğimde sekiz yüz elli beş düşüş trendi cuma başlamış. Bugün için karmaşık bir durum var. Dolayısıyla ben yukarı döndü demek için erken olduğunu düşünüyorum. sekiz yüz altmış dört sekiz yüz kırk sekiz arasında iki üç gün dalgalanabilir. Peki destek dirençleri yazalım. sekiz yüz kırk beş yazacaktık şuraya arkadaşlar. Evet, sekiz yüz kırk sekiz, sekiz yüz kırk beş, sekiz yüz kırk bir. Direnç ise sekiz yüz elli, sekiz yüz elli beş, sekiz yüz altmış, sekiz yüz yetmiş seviyelerini yazabiliriz. Evet, kaydettik arkadaşlar ve şimdi e, biz gümüş tarafına geçebiliriz. Gümüş tarafına geçtiğimizde Perşembe günü yazdığımız özette şunları yazmışız. Ons gümüşte hedef yirmi dört nokta yedi ve yirmi beş nokta altı geldi ancak oradan sert satış yedik. yirmi dört nokta üç üzerinde e, yarın kapattıkça yükseliş trendi devam eder demişiz. Destek dirençleri de verdikten sonra gram gümüşte on bir, on bir seksen beş dirençleri test edildi ancak kanalın içerisine, içerisine tekrar girdik. Risk var, dikkat edelim. Yarın için kabaca on doksan beşler üzerinde kalmalıyız ki yükseliş trendi devam etsin demişiz. Peki şimdi ons gümüşe baktığımızda arkadaşlar buradaki grafik e, bana E, ons altına göre birazcık daha iyi bir durum olduğunu gösteriyor bize. Ve ben şuradaki e, desteği atmak istiyorum. Bu desteği attığımda arkadaşlar, yani desteğe yarın baktığımızda yirmi dört nokta üç seviyesi karşımıza çıkıyor. yirmi dört nokta üçlerin üzerinde kaldıkça arkadaşlar burada yükseliş trendi devam eder. Hangi yükseliş trendi? yirmi üç nokta elli beşlerden başlayan yükseliş trendi devam eder. Ancak bakın burada jilet gibi kesen bir yeşil çizgimiz var. Bu yeşil çizgi bir, iki, üç, dört gündür bize direnç oluşturuyor ve yirmi dört nokta beşte şu an bizim için bir direnç oluşmuş durumda. Biz burada arkadaşlar fincan kulp mu yapacağız yoksa aşağı mı doğru kıracağız? Bunu takip edeceğiz. Önümüzdeki iki üç gün aynı şekilde bu ons gümüşte belirleyici olacak. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yarın için sizin dikkat etmeniz gereken seviye yirmi dört nokta üç dolar olarak ben gözlemliyorum. Buradaki belirsizlik arkadaşlar tamamen savaş olayıyla alakalı. Yukarı doğru gitmek istiyor ama aşağı doğru baskılanıyor. Aşağı gitmek istiyor ama buradan alttan destek buluyor. Dolayısıyla birazcık bekleyip görmek gerekiyor iki üç gün boyunca. Ondan sonra net kırılım burada oluşacak. Yani net kırılım arkadaşlar dediğimiz gibi yirmi dört nokta üçün altında kapatırsak aşağı doğru bir hareket beklemek gerekiyor. Bu noktada da yirmi üç buçuklar potansiyel olacaktır. Eğer yukarı doğru bir kırılım gelirse de arkadaşlar burada bakacağımız nokta yirmi beş nokta bir seviyesi karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum. Ben, ben bu şekilde tahmin ediyorum. Şu an için hafif olumsuzum ancak e, arkadaşlar e, her şey bitmiş değil. Onu söylemek istiyorum. yirmi dört nokta üçlerin üzerinde kalmamız gerekiyor diye aktarmak istiyorum. Hatta tam rakamı e, yirmi dört nokta yirmi beş arkadaşlar daha doğru rakam olur diye düşünüyorum. Peki şimdi gram gümüşe geçelim. Gram gümüşe geçtiğimiz arkadaşlar burada da dikkatinizi çektiğim bu kanal içerisinde tekrar girmiştik. Bakın kanalın dışına çıkmıştık. Ancak halen e, baktığımda yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Burada e, bir bozulma olsa da yine de devam ediyor diyebiliriz. E, on doksan beşler üzerinde kalmamız gerekiyor diye arkadaşlar aktarmıştık. Yine on doksan beşleri bugün de gördük. E, Cuma günü de gördük ama çok sağlıklı hareketler yok. İki tane kırmızı mum gelmiş arka arkaya. Dolayısıyla burada tetikte olmak gerekiyor. E, Dolayısıyla ben burada size vereceğim rakamla beraber bunu takip edersek arkadaşlar baktığımda on doksan üç olsa gerek. Evet, on doksan, on doksan seviyesi arkadaşlar. Burada karşımıza çıkan kritik nokta. Biraz daha hassas bakarsak arkadaşlar diğer e, kapanışlarla beraber değerlendirdiğimizde buradaki kapanış on doksan altı, burası on doksan bir. Dolayısıyla demek ki arkadaşlar bakın burada da bir on doksan dört var. Yani kabaca bakacağımız nokta on doksan üç olarak ben belirlemek istiyorum. on doksan üç üzerinde kaldıkça yarın burada gram gümüşte yükseliş trendimiz devam eder. Gram gümüşte ve e, Ons gümüşteki sinyal tablomuzda tekrardan gösterelim. dokuz yetmiş beşten beri başlayan e, yükseliş trendi devam ediyor diyebiliriz. Ons gümüşte de burada yirmi üç buçuktan başlayan yükseliş trendi devam ediyor. Ons altında demin de söylediğimiz gibi arkadaşlar ben burada biraz sıkıntı gördüğüm için bin dokuz yüz üçten e, pozisyonun e, dışına çıkılıp beklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ha, bin sekiz yüz seksenlerden alır mısınız, almaz mısınız? O tabii ki sizin e, keyfinize, e, kararınıza kalmış bir şey. Ama burada sağlıklı bir hareket yok. Riskler var. Dolayısıyla bin sekiz yüzden alıp yüz dolarlık bir karı e, cebe koyup biraz daha minimal hareketlerle hareket edilebilir diye düşünüyorum. Ama tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Peki şimdi e, dolar T L tarafına geçtik. Dolar T L tarafına geçtiğimizde arkadaşlar buradaki özetimize de bir bakalım. Evet arkadaşlar e, şimdi baktığımızda demişiz ki Perşembe günü on üç doksan üç üzerinde kaldıkça yön yukarı. on dört altmış üç artık ciddi bir direnç. Bu bölgeden sert bir düşüş geldi demiştik. Ancak on üç doksan üç altında kapanış gelmedikçe de yukarı doğru trend devam eder demiştik. Ancak bu tabii ki Perşembe ve Cuma günü rakamı içinde. on üç doksan üçlerin de üzerini e, dün de gördük, bugün de gördük arkadaşlar ama e, şu an baktığımda on üç doksan üçlerin altında kalsak da ben halen yükseliş trendinin devam ettiğini düşünüyorum. Şuradaki iki tane hareket normal hareketler değil arkadaşlar. Buradaki hareketin ben e, Merkez Bankası mı dersiniz artık adına ne derseniz deyin. Onun tarafından yapılan bir müdahale olduğunu ben düşünüyorum. Buradaki hareketi bir de şöyle bir boş sayfada bakalım. Değerlendirdiğimizde buradaki hareket arkadaşlar çok normal değil. E, dip seviyeleri yukarı doğru giderken e, on dört altmış beşler hatta on dört yetmiş beşlere kadar gitmişken tekrar geri dönmemiz bir soru işareti bırakıyor. Savaşta bir gerginlik e, azalması oldu mu? Hayır. E, bizim burada tek e, mantıklı açıklaması burada bir müdahale olması e, gerektiğini ben düşünüyorum. Ama tabii ki e, bu benim düşüncem, e, kimseyi de bağlamaz. Şuradaki sert hareketlerden sonra bir e, müdahale olduğunu ben düşünüyorum. Şimdi saatlik grafiğe baktığımızda arkadaşlar bu grafikte benim gördüğüm şu yükselen hareketin e, burada bir dirençle karşılaştığı, alt tarafta da destekler oluştuğunu gözlemliyoruz. Dolayısıyla e, baktığımızda şu bölge arasında sıkıştık. Yani bizim e, bu noktada on üç doksanlarla on üç yetmiş beşler arasında, hatta birazcık daha daraltabiliriz. E, baktığımızda on üç yetmiş beşlerle on üç doksanlar arasında arkadaşlar bir iki gün daha burada e, sıkışabiliriz. E, ve burada demin de söylediğim hemen Tekrardan analiz sayfamıza dönelim. Analiz sayfamızda baktığımızda birazcık olumsuz bir durum olsa da bu indikatörler tarafında ben bu hareketin müdahalelerle beraber oluştuğu için halen yükseliş trendinin devam ettiğini, on üç seksen yedi üzerinde kaldıkça yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Ve bant hareketinin de onu da yazalım. Dolar T L'de yükseliş trendi devam ediyor. on üç seksen yedi üzerinde kaldıkça e, bir iki gün daha on üç doksan on üç yetmiş beş arasında gidip gelebiliriz. Destek on üç seksen beş, on üç seksen, on üç yetmiş yedi, on üç yetmiş beş diyelim. Direnç ise arkadaşlar burada e, ons gümüş ve gram gümüş özetini yapmadık. Hemen onu düzelteceğiz. on üç doksan, on üç doksan beş, on dört, on dört sıfır beş çok önemli, sıfır altı hatta çok önemli bir seviye diyebiliriz. on dört on yine önemli bir direnç. Kaydettik arkadaşlar. Bir de dolar endeksine bakıp sonrasında gümüş özetini yapacağız. Evet, burada da yine dolar endeksine de garip hareketler görüyoruz. Ee, sadece müdahalenin değil, aslında dolar endeksine de bu hareketin e, burada da hareket e, bozucu bir yapı oluşturduğunu söyleyebiliriz. Ve şimdi bir de yapamadığımız gümüş özetini yapalım. Sonrasında bu borsa ve e, arkadaşlar Bitcoin'e geçeceğiz. Ons gümüşte yirmi üç nokta yirmi beş pardon yirmi dört nokta yirmi beş üzerinde kaldıkça yön yukarı, dikkatli olmak gerekiyor. E, destek burada yirmi dört nokta yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç nokta sekiz, yirmi üç nokta altı. Direnç ise yirmi dört nokta beş, yirmi dört nokta sekiz, yirmi beş, yirmi beş nokta bir. E, gram gümüşte on nokta doksan üç üzerinde yarın kalmamız gerekiyor. E, destek dirençleri de yazarsak on seksen beş, on seksen, on nokta yetmiş beş, on nokta yetmiş, on nokta altmış bir. Direnç ise on nokta doksan üç, on nokta doksan sekiz, on bir, on bir nokta sıfır beş, on bir nokta on seviyelerini yazdık. Ee, yükseliş trendi devamı için diyelim. Peki burada da özetimizi atlamamış olduk ve şimdi e, borsa tarafına geçelim.
Borsa tarafına geçtiğimizde arkadaşlar günlük bazda ben burada düşüş trendinin devam ettiğini düşünüyorum. Düşüş trendinde burada bizim şu trendin kırılmasıyla başlamıştı. iki bin yirmi beş seviyesi arkadaşlar burada düşüş trendinin başlangıcı olmuştu ama ancak burada e, trend kırılımından önce benim analiz sistemime göre arkadaşlar burada bir düşüş trendi başlamıştı. Şuradaki hareketler yukarı doğru gitmeye çalışsa da ben başarısız olduğunu aktarmıştım. Bir de şuradaki destek savaş e, kararıyla beraber kırılınca iyice büyük bir düşüş trendine girdi ve buradaki alttaki çizgilere tutunmaya çalışıyor. Bakın burada da e, bin sekiz yüz otuzlar bölgesi var. E, buradan bir tepki aldı e, ve iki gün boyunca şu an toparlamaya çalışıyor. E, ama arkadaşlar ben henüz bir yükseliş trendine girdiğimizi düşünmüyorum. Yarın için bin dokuz yüz kırklar e, şu an bulunduğumuz seviyeler bence önemli. bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz kırk beş bölgesinin üzerinde bir yarın kapanış yapabilirsek yükseliş trendine dönme ihtimalimiz var. Ancak grafiğe baktığımızda çok dalgalı hareketlerin olduğunu gözlemliyorum. beş saatlik bazda da garip bir durum var. Dolayısıyla eğer bin dokuz yüz kırkların altında bir kapanış görürseniz riskli bir durum oluşabilir ve bu noktada tekrardan bin dokuz yüz onlar hatta bin sekiz yüz seksen, bin sekiz yüz doksanlara doğru bir hareket oluşabilir. Eğer bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz ellilerin üzerinde bir e, kapanış alabilirsek yarın arkadaşlar bu noktada bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz yetmişlere doğru bir hareket olacağını ben e, düşünüyorum. Bakalım neler olacak, bunu da takip edeceğiz. Bitcoin tarafına geçtiğimizde Bitcoin tarafına arkadaşlar aylık bazda ben halen olumsuzum. Haftalık bazda arkadaşlar e, olumsuzum halen, e, şu an birazcık toparlanma olsa da haftalık bazda düşüş trendinin devam ettiğini e, sizlere aktarmıştık. kırk bir bin seviyesinden başlamıştı. otuz dört binlere kadar gelmişti. Şu an tekrardan toparlamaya çalışıyor. Şimdi günlük baza döndüğümüzde ise arkadaşlar burada e, şurada bir düşüş trendimiz başlamıştı hatırlarsanız kırk üç binlerden. Şuradaki trend kırılmıştı en basitinden. Şöyle arkadaşlar daha, daha düzgün göstereyim. kırk iki bin sekiz yüzler bizim için çok önemliydi. Ayrıca yukarı doğru gitme tobo e, ümitlerini de burada e, bitirmişti buranın kırılmasıyla beraber. Ve sonraki hedefte otuz altı bin dört yüz seviyesini arkadaşlar ben hedeflemiştim. Onun da altına otuz dört binlere geldi. Eğer arkadaşlar şu iğneyi atıp e, yukarı doğru gitmeseydi bu noktada otuz iki binler hatta daha da altı görebilirdik. Ama şu an bir toparlama var. Hatta arkadaşlar e, ben günlük bazda yükseliş trendine geçtiğimizi size söyleyebilirim. Ama ben şuradaki yükselişin Rusya borsasından e, çıkmak isteyen veya para alışverişini yapmak isteyen bir e, kripto piyasasını kullanan Rusya'nın etkisi olduğunu düşünüyorum. Buna bağlı olarak ani hareketler görebiliriz. Bu noktada sizin için tavsiyem arkadaşlar otuz dokuz bin sekiz yüz üzerinde kalmaya devam ettikçe yukarı doğru devam edebiliriz. Bu noktada direnç noktası kırk iki bin beş yüzler. Bu noktaya dikkat edin. Eğer bu noktadan bir e, geri dönüş olursa da e, size dikkat edeceğiniz nokta otuz dokuz bin beş yüzler, otuz dokuz bin sekiz yüzler diye sizlere aktarmak istiyorum. Şu an için bir sıkıntı yok. Daha kısa vadeye bakalım. beş saatlik vadede baktığımızda yine bu bölge arkadaşlar kırk binlerin üzerinde kalmamız gerekiyor. Peki arkadaşlar, burada yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun oluruz. İyi akşamlar.